Genişletmiştir. Barışçıl yollarla iki beylik egemenlik altına alınmıştır. Dulkadiroğulları savaş yoluyla alındı. Yavuz Sultan Selim bunlara son verdi. Ramazanoğulları tamamen birinci. Ahmet döneminde Osmanlı'ya katıldı. Menteşeoğulları ve Karamanoğulları savaş yoluyla Osmanlı'ya katılmıştır. Karamanoğulları Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliktir. Menteşe Muğla ve çevresinde kuruluyor. Konya, Adana, Maraş. Hamitoğulları Germiyan doğru. Candaroğulları Sinop ve Kastamonu dolaylarında kurulmuştur değerli arkadaşlar. Savaş yoluyla Saruhan Manisa ve Manisa ve çevresinde savaş yolu. Karesi Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Savaş yolu Aydınoğulları Batı Anadolu'da kurulmuştur. Bu da savaş yoluyla katıldı. Ancak Hamitoğulları Osmanlı'ya para yoluyla katılırken Germiyanoğulları Osmanlı'ya çeyiz yoluyla katılmıştır. Peki hocam hangi padişah? Birinci Murat. Tamam mı? Barışçıl yollarla Anadolu Türk siyasi birliğini sağlayan kimdir? Birinci Murat'tır. Tamam mı? Cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuz saltanatın kaldırılması olacaktır değerli arkadaşlar. Birazdan yine geleceğim. Halifelik üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılında kaldırıldı. Unutmayın, ikisi beraber kaldırılmadı. Çünkü tepkiye sebep olacaktır. Tamam mı? Türk Medeni Kanunu'nda kadınlara siyasi hak tanınmadı. Buna dikkat et. Toplumsal alanda eşitlik sağlanıyor. Mecelle kaldırıldı. Yeni bir anayasa, bin dokuz yüz yirmi bir anayasası vardı. Cumhuriyet'in ilanından sonra yirmi dört anayasasına geçilecekti. Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerinin yenilenmesi Lozan görüşmelerinin kesintiye uğradığı sırada yapılmıştır. Cevabımız C şıkkı. Londra Konferansı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Osmanlı hükümeti beraber çağrıldı. İtilafların amacı neydi? İki hükümeti birbirine düşürmekti. Bu sefer Lozan'da da aynı şeyi yapmak istediler ama Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yaptı değerli arkadaşlar? Lozan öncesi saltanatı kaldırdı ve tek temsilci durumuna geldi. Anladınız? Cevabımız C şıkkı. Büyük provanın sonuna geldik. Umarım işinize yaramıştır. Son tekrar yetişecek. Uyumayın değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.